Hepinize merhaba dostlar. <coughs> Bir tık hasta oldum. Her neyse videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte art collab yapacağız ve bunun için hemen base bakıyorum. Tabii ki de Pinterest'ten bakacağız ve evet, Pinterest bizi şaşırtmıyor yine. Ya bakın benim baktığıma değil, gerçekten <laughs> bana böyle şeyler niye öneriyorsun ya? Yapacağımız şeyi çizerken açıklayacağım çünkü girişi animasyon yapmak istemiyorum. Şöylece default basit bir tane base buldum ve bunu traceleyeceğim. Buna da kızmayın bir zahmet, değil mi dostlar? Yani base free free use bir şey yani. O kadar art block'tayım ki yani köşelerim çıkmaya başladı. Gerçekten Minecraft karakterine falan dönüşeceğim. Bu kadar bloktayım yani. Neyse, art collab nedir? Siz bir karakter çizersiniz, ben bir karakteri çizerim ve birlikte resim yapmış oluruz gibi bir şey. Yani burada kolunu atan karakter Christina olacak, mavi de siz olacaksınız. Artık nasıl bir karakter eklersiniz acaba bilmiyorum. Kendinizi ekleyebilirsiniz, benim karakterlerimden ekleyebilirsiniz, kendi karakterlerinizden ekleyebilirsiniz. Yani rastgele bir anime diziden de bir şey ekleyebilirsiniz. Bitirdiğiniz resmi de Instagram üzerinden size vereceğim tagle birlikte paylaşacaksınız. Sonra bu da diğer videonun konusu olacak. Önceden bu tür etkinlikleri Discord üzerinden yapıyorduk ama malum malum konuşamıyoruz. Bazı sebeplerden ötürü Discord'da yapamıyoruz. Yine de aranızda Hollanda'da yaşayan arkadaşlar varsa onlar da Discord'a gelebilirler. Link hala aşağıda. Onun beraberinde Instagram ve diğer bağlantılar da aşağıda, açıklamaya bakabilirsiniz. Bu video yine eski günlerdeki gibi sohbet tadında olacak arkada bir resim oynarken. Yani podcast kanalı sayılır mıyım bilmiyorum. Sayılmam herhalde ya. Bilmiyorum, ben de gerçekten ne çekiyoruz? Çek... <laughs> Ne çekeceğimizi kestiremiyorum. What the fuck. Her neyse arkadaşlar, isterseniz kendi stilinizde, isterseniz de benim stilime uyum sağlayarak çizebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz resmi. Benim çizim tarzımı size birazcık daha bahsedecek olursam böyle hani çok da düzgün olmayan hafif kalın bir line art'ım var. Onun altında bir flat painting şeklinde boyuyorum. Yani çok fazla renderlamaya girmiyorum. Bu terimlerin Türkçelerini de hemen söyleyeyim size. Line art kontür demek, flat painting düz boyamak demek. Render kelimesini resim için tam olarak çeviremem ama şöyle söyleyebilirim. Mesela renkleri birazcık daha rastgele diziyorsunuz. Yani flat painting yapıyorsunuz. Bunları böyle karıştırdığınız, iyice böyle hani tam şekil verdiğiniz hale renderlamak deniyor bir tık. Türkçeleştirdiğimiz zaman işlemek, son haline getirmek anlamına geliyor bir tık da. Benim resimlerimi incelediğiniz zaman gördüğünüz gibi arkada bir temel renk olur, yani flat painting olur. Yine aynı fırçayla yapılmış bir gölge olur. Araya ben bazen bir şeyler eklerim ki burada da eklediğim zaman size söyleyeceğim. Vallahi size bir altın kural söylemek istesem şunu söylerim arkadaşlar. Saçı diyelim ki çok detaylı renderlıyorsunuz, çok detay veriyorsunuz. Diğer yerlere aynı detayı vermezseniz resminiz kötü, uyumsuz olur. Yani hepsinin birlikte bir bütün oluşturması gerekiyor. Aksi takdirde photoshoplanmış gibi duruyor resimler. Bazen ben de böyle render içeren resimler yapıyorum ama genelde bu şekilde resim yapıyorum. Çünkü beni daha böyle rahat hissettiriyor, hızlı bitiyor, işime geliyor falan. Daha fazla akılda kalması açısından fazla renderlanan ve daha az renderlanan iki resmi koyacağım. Yani uzun uzadıya bunu anlattım ama önemli bir şey ve bu terimleri bilmeniz sizin işinize yarar diye düşünüyorum. Bir tık da YouTube ve gidişat hakkında konuşmak istiyorum. En son bir canlı yayın yapmıştım ve bundan bayağı bir yakınmıştım açıkçası. Video sayısını azalttım ve bunun belirli sebepleri var, onlara değineceğim başlık başlık.
Birinci başlığımız zaman. Evet, zaman ya gerçekten. Üniversite üçüncü sınıfım ve bizim bu senemiz sürekli projelerle geçiyor. Diğer sene de o şekilde geçecek. Ve ben oyun tasarımı okuyorum. Hani YouTube'la bir tık benzer alanlar olduğu için sürekli dijitalden bir şey üret, resim yap, işte ne bileyim müzik yap, bir şey yap, bunlarla geçiyor. Ve hani sadece iki D resim yapsak neyse, yani neye ihtiyaç varsa onu yapman gerekiyor. Atıyorum illüstrasyon yapman gerekiyor, illüstratör öğreniyorsun, Adobe Animate öğrenmen gerekiyor, ne bileyim Blender ayrı bir konu. Mesela şu anda atıyorum ben F L Studio'yu öğrenmeye çalışıyorum çünkü müzik ihtiyacımız var. Ne bileyim pixel art öğrenmem gerekiyor. Oyunun ne istediğine göre senin bir şeyler öğrenmen veya yapman gerekiyor kısıtlı bir süre içerisinde. Kodlamasından bahsetmiyorum. Zaten kodlama benim alanım değil. Allah'a şükür değil yani gerçekten. <laughs> Geçen sene onun derslerini verdim. Hani bu sene de birazcık bir şeyler var ama ağırlar bitti yani. Geçen sene onları verdim şükür. Buradan bana engin bilgisi ve deneyimiyle yardımcı olan, öğreten, geliştiren Erdem'e çok teşekkür ediyorum. Kendisinin kanalını da buraya koyuyorum. Abone olursanız sevinirim. Bir tık on kişinin işini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Türkiye gerçekleri bu şekilde. Hani sadece karakter çizerek bir şeyler yapamıyorsunuz. Çünkü illüstrasyon yapan, resim yapan herhangi bir insan da karakter tasarlayabilir ve adam diyor ki ben hani hem animasyon biliyorum hem de karakter tasarlıyorum. Tabii ki de onu alacaklar yani, anladın mı işe? Bu yüzden bu tür öğrenmek istediğim çok şey varken bir de hani özel hayatımda da ne bileyim daha çok piyanoya, elektro gitara sarmak istiyorum. Tabii onlara hiç vakit gelmiyor, o ayrı bir konu ama. Bakın oyun alanına geçtiğimden beri oyun oynamaya bıraktım. Gerçekten böyle bir durum burası. Ya psikolojik olarak da yorulduğunuz için aslında dinlenme saatlerinizde tamamen böyle kafa boşaltacak şeyler yapmak istiyorsunuz. O yüzden de hani bir iki saat boşluğunuz olduğunda da bu bu şekilde değerlendiriliyor ve fazla istediğiniz gibi başka şeylere vakit ayıramıyorsunuz. Sadece zaman için bir video çıkartabilirmişim. Burada oturup saatlerce konuşabilirim bu konu hakkında. O zaman ikisi kombinasyon olsun diye ikinci başlığa geçiyorum. İkinci başlığımız da motivasyon maalesef ki. Şimdi zaman probleminiz var. Bunun beraberinde yapmanız gereken şeyler var. Ekonomik sıkıntılarınız var. Yani bir hayat dengesi kurmaya çalışıyorsunuz. Bunun beraberinde diyelim bir video ortaya çıkardınız. YouTube'un algoritması olsun, belli sebeplerden olsun videonuz istediğiniz etkileşimi vermiyor, bir getiri sağlamıyor. Bu yüzden de motivasyon düşüklüğü yaşıyorsunuz. Ki hikaye yazmak diyelim ki hikaye yazmak gerçekten boş kafayla veya ne bileyim motivasyonla olabilecek bir şeyken bu artık hiç yapılamıyor. Bunun beraberinde içerik fikri de aklınıza gelmemeye başlıyor. Sadece izlenmek istesem sadece sizden gelenler serisi çekerim ama bunu da yapmak istemiyorum. Bakın o videolara bakın, yirmi bin otuz bin falan izleniyor. Ama bu benim çok uğraştığım bir video çeşidi değil ve daha güzel şeyler, insanlara bir şey aktarabildiğim, kendimden bir şey verebildiğim ve keyif aldığım şeylerle paylaşmak istiyorum. Bu arada yanlış anlaşılmasın, yaptığınız resimlere çok teşekkür ederim. Hepsine minnettarım ve her seferinde mutlu oluyorum ya bakarken. Ama böyle kanalın sadece bir reaction, tepki kanalı olmasını da istemiyorum ki insanlar çıkıp şey demesinler, ya sen de resim kanalısın da sadece milletin yaptıklarına bakıyorsun gibi bir şey söylemesinler. Tabii kimsenin dediği umurumda değil ama baktığında bu bir haklılık payı içermesini de istemiyorum. Neredeyse YouTube üzerinde kırk bin kişi olacağız. Instagram'dan da aynı şekilde elli bine varacak takipçimiz ve insanlara bir sözün oluyor, anladın mı? İnsanlar senden bir şeyler bekliyor ve sen de bu yoğunluk içerisinde buna karşılık veremediğin zaman inanılmaz bir vicdan azabı çekiyorsun. İşte yok kanal gidiyor, yok işte insanlar çekip gidecek, şu olacak bu olacak vesaire bir gerginlik yaşıyorsun.
Ve şey oluyor yani ne bileyim keyif ve bir hayalle başladığım bir iş bu şekilde zaruriyete döndüğü zaman içeriğin de kalitesi düşüyor. Bakın sorumluluğum, ben bunu kabul ediyorum ama içeriğin kalitesinin düşmesini istemiyorum. Her seferinde neden az video geliyor diye açıklama yapmak, insanlara bir şey söylemek de bir tık baymıştır belki ama bunu konuşmak istedim çünkü böyle bir süreçten geçiyoruz. Maalesef Türkiye şartları, insanın hem okurken hem çalışması gerekiyor. Bunu düşünüyorsun. İşte ne bileyim bir buçuk sene sonra mezun olacaksın. Hayatın nereye evrilecek? Bunları düşünüp öyle adım atman lazım ve bu kısa süreç, yani mesela atıyorum bir buçuk yılı nasıl iyi değerlendirebilirim? Yani zamanımı nasıl şey yapıp C V'mi doldurabilirim diye düşünmek gerekiyor. Düşünmem, düşünüyorum işte. İşiniz ve hobiniz birleştiği zaman böyle karman çorman şeylere girip art bloğun kendisine dönüşebiliyorsunuz. Yani öyle bir sıkıntı oluyor artık resim yapmak zaruriyete dönüyor. Çünkü bu keyiften çıkıyor. Bir tık işkoliklik, paranoyaklık, e, gelecek kaygısı gibi şeylerin birleşimiyle birlikte bu tür bir e, süreçten geçiyorum arkadaşlar. Ama iyiyim, merak etmeyin, hani böyle perişan halde değilim. Sadece düşünüyorum ve ona uygun adım atmaya çalışıyorum. Mesela gerçekten boş vaktim olsa şurada yapmak istediğim en çok şey bir Minecraft animasyonuydu. Yani Blender öğrenmişken bunu neden bu zamana kadar buna evirmedim diye düşünüyorum. Ama animasyon kısmı bir tık farklı yani. Ben modellemeyi biliyorum çünkü. Zaman olsa yapılmayacak şey değil. Çünkü bizim bölüme geldiğiniz zaman kısa vakit içerisinde bir program nasıl hızlı şekilde öğrenilir bunu öğreniyorsunuz. Yani artık Udemy'ler, YouTube'lar böyle açıyorsun bakıyorsun. Ha bunda bu mu bunda bu gibi oluyor. Böyle hızlıca öğreniyorsun. Ama Illustrator'dan nefret ediyorum. Illustrator seni sevmiyorum. Her neyse, kısaca artık birazcık daha ilham üzerine ve boş vakit oldukça bir şeyler üretmeye çalışacağım. Eski düzenimizde çok olmayacak artık ne kadar düzen varsa. Sizden gelenler serisine devam edilecek ama son iki video veya bir videodan sonra artık Instagram üzerinden etkileşim sağlamaya başlayacağız. Çünkü Discord G G V P. Sizden ricam arkadaşlar videoya beğenip yorum atmanız ve mümkünse videoyu kapatmamanız. Zaten çok uzun video yapmıyoruz ama bu etkileşim için bir tık önemli bir hareket. Yavaştan yavaştan bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum ama böyle kısıtlı vakit içerisinde yani değişebilecek şeyler üretiyorum gibi bir şey ama ne olur ne biter inanın bilmiyorum. Ve ben ağlanırken resim bitmiş arkadaşlar. Pekala, resmi nasıl buldum? Evet, resmi beğendim arkadaşlar. Garip bir şekilde bu kadar art block içerisindeyken böyle bir şey çıkartmak hoşuma gitti. Demek ki birazcık ara vermek gerekiyormuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Ne yaptınız? Ve buna katılmak istiyorsanız Instagram üzerinden paylaşacağınız gönderinin altına şu tag'i yazmanızı istiyorum. Yazım hatası yapmamanız lazım ki resminize ulaşabileyim. Ve gönderi başlığınızın içerisine Christina'nın adı yani Christina Collins yazmanız beni mutlu eder ki arama motoruna girebilsin. Sadece Christina Collins yazmak zorunda değilsiniz. Bir şeyler yazdıktan sonra da sona başa bir yere içerisine ekleyebilirsiniz. Sadece bir ricam bu. Ve videomuzdan bu kadardı. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.